Herkese tekrardan merhaba. Half-Life Blue Shift Speedrun Rehberi ilk bölüm kurulum ve tuş atamalarına hoş geldiniz. Şimdi ba- ilk önce hemen Half-Life Blue Shift'in speedrun sayfasına gidin. Buradan açıklamaya koyacağım. Buradan Resources kısmına gidin. Buradan Go Source Package'i indirin. Buna basın, aşağı inin ve son sürümü indirin şuradaki Download Latest iki nokta dört version. Bunu yaptıktan sonra istediğiniz yere çıkartın. Benim burada mesela böyle bir paketiniz olacak. Şimdi bir kere küçük bir not. Bu oyunları, burada üç oyun var. Blue Shift, Half-Life, Opposing Force, bir de Gunman Chronicles da var, başka bir oyun. Bunları oynamak için bir kere Steam'den Half-Life'a sahip olmamız lazım. Steam'den ha-, orijinal Half-Life'ınız yoksa fatal error yersiniz. Lütfen artık sormayın. Crack o-, yok. Crack oynamayın. Olmuyor. Neden diye de sormayın lütfen artık. <laughs> Half-Life lazım. Anca öyle çalışır. Burada sadece Blue Shift bat dosyası var. One versiyon yok. Neden derseniz. One versiyon yetmiş iki F P S e, max sınır olarak ve yine bhop cap yok. Bu yüzden Steam version'da oynuyoruz direktmen. Gördüğünüz üzere tek kategori var. Ee, evet, bundan sonra aşağıdaki Start Save'i ve Pratik Save'i indirin. Ee, bu ve bu. Bu ikisini indirin. İkisini indirdikten sonra buraya girin. Kasa bir iki nokta dört Half-Life, Half-Life'den Blue Shift, Blue Shift'ten de Save dosyasına girin. Eğer save dosyası yoksa kendiniz oluşturun. Hepsini buraya atın. Start ve E otuz sekize kadar save'ler olacaktır. Ee, arkada Steam'iniz açık olsun ve oyunu açın direktmen. Şunu, bat dosyasını açın bu şekil. Olacaktır. Ama bundan önce anlatacağım birkaç config falan filan var. Bu arada eğer LiveSplit de kullanabilirsiniz. Yine zorunlu değil ama isterseniz kullanabilirsiniz. LiveSplit kullan, nasıl kullanacağını bilmiyorsanız da internetten küçük bir araştırma yaparak bulabilirsiniz. Ben göstermeyeceğim şimdilik. Belki sonra LiveSplit rehberi yaparım ama şu an sadece bunu göstereceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra config dosyaları, yine bind'lar falan filan lazım. İlk önce config, bakın bende burada C F G nokta C F G ve C F G iki nokta C F G var. Benim C F G nokta C F G scriptless, diğeri ise scripted için ikisini ayırdım. Ee, ben bu tutorial hem scriptless hem scripted için olacak. Zaten arasında hiçbir fark yok. Sadece birkaç tane auto bhop'tur, e, duck roll'dur falan filan onlar var bir tek. Onları göstereceğim. Şimdi config nasıl yapıyoruz derseniz ilk önce config yapmayı anlatayım. Masa üstüne gelin, buradan T X T belgesi oluşturun ve adını C F G yapın benim gibi. Sonra bütün komutları bunun içine yazacağız. İlk önce ben komutları ve ne işe yaradıklarını anlatayım. Ondan sonra C F G nasıl yapacağınızı anlatayım. T X T dosyasınız olsun. Şimdi, e, fazla komut yok. F P S bind'leri falan filan göstereceğim. Şurada gördüğünüz benim weapon bind'ları tamamen kendi kişisel, e, bind'larım. Bunu hepsini açıklamaya koyacağım. Oradan direktmen kopyala yapıştır yapabilirsiniz veya, e, mesela ben Z'ye yirmi F P S atamışım. Bunları falan değiştirebilirsiniz. Eğer size yeteri kadar rahat gelmiyorsa kendiniz değişebilirsiniz.
Şimdi C L Bob e, silahın sallanmasını önlüyor. Default F O V F O V'unuzu değiştiriyor. B X Jump Speed bunny hop hızınızı gösteriyor. G L Sprite Blend Crosshair'i daha belirgin yapıyor. Bunlar klasik. Bu bir weapon bind'ı, anlatmaya gerek yok. Şimdi önemli olanlar. Zaten önemli olanları yazacağım açıklama kısmında. E, Z'ye yirmi F P S atadım ama yirmi yerine on dokuz nokta beş yazıyor. Neden derseniz Half-Life'in Steam versiyonlarında her zaman sıfır nokta beş daha fazla, yani sıfır nokta beş daha az gösteriyor F P S'inizi. Mesela siz gidip C L Show F P S bir yapıp F P S'inize bakarsanız bakıyorsunuz orada yüz yazıyor. Ama o normalde yüz buçuk. Bu yüzden e, gerçek F P S değerine ulaşmak için sıfır nokta beş çıkarıyorsunuz. Buraya F P S max yirmi yazsanız pek bir fark değişir mi? Değişmez ama ben tam yirmi F P S olmasını istediğim için on dokuz buçuk yazdım. E, direkt yapabilirsiniz. Yani sıkıntı değil zaten. Direkt on dokuz buçuk yapın. Ben Z'ye yirmi F P S atadım. X'e bin F P S atadım. E, bu Steam version olduğu için herhangi bir F P S kısıtlaması yok. Caps Lock dört F P S atadım, yani üç buçuk Steam'de. E, bu da lazım olacak. Yapın bunları. H'ye kırk üç buçuk atadım. kırk üç buçuk neden derseniz normal kırk dört, kırk dört F P S. E, oyunun en hatasız, en smooth çalıştığı şey bu. F P S değeri bu kırk dört. Ve N P C falan filan oraya buraya götürürken lazım oluyor. İyi oluyor. Birinci F P S max yüz, e, yüz F P S bind'i de yapın. Hatta doksan dokuz buçuk olacaktı. E, zaten büyük bir şey değil. Ben doksan dokuz buçuk yapayım yine de. E, bind L autosave. Bu autosave, e, L'ye bastığınız zaman autosave'i yükler. Diyelim çok kötü bir quick save aldınız. Ondan dönüş yok diyelim. Hemen autosave'i yükler. Run'a devam edersiniz. Şimdi bu P baş, e, run'a başlatma bind'i, bu çok önemli. P'ye atayın. Gayet iyi bir spot. E, klavyeniz uzak bir yerde olsun. Yanlışlıkla basmamak için. Şimdi bind P load start. Load start, e, başlangıç save'ini yükler. Başladığınız save. Sonra H U D timer bir timer'ı açar. Bu timer'ı resetler. Bu timer'ı başlatır ve bu da demo recording başlatır. Demo recording her Half-Life oyunda oy-, olduğu gibi bu oyunda da geçerli eğer run yollayacaksınız. Netgrab üç F P S'inizi gösterir. Bunun yerine C L Show F P S bir de kullanabilirsiniz. İkisi de F P S'i gösteriyor ama ben Netgrab'ı daha çok seviyorum. Bind Mindful Down Jump bu bunny yapmak için büyük ihtimal biliyorsunuz zaten. Zaten. E, mouse scroll'unuzu her aşağı çektiğinizde zıplar. Bu bunny hop için lazım. Bu site text'ten boş verin. Bind Mindful Up Duck. Bu çok önemli. Half-Life Blue Shift'te movement açısından Steam version olduğu için beş yüz elli hıza gittiğiniz an hemen hızınız sıfırlanıyor. beş yüz elli hıza çıkmamak için duck atıyoruz. Ve bir hı-, hızı kaybetmemek için duck atıyoruz sürekli. Ee, bunu da ben mouse'un üst kısmına atadım. Ee, mouse'un scroll'u ne zaman üste çekince duck atacak. Üste scroll yapınca yani. Duck atacak. Ee, P X Auto Jump sıfır. H U D Fast Switch, e, silahlar arası daha hızlı, e, switch demek. Şimdi bu scriptless config'im. Bir de scripted config'ini göstereyim. Pek bir fark yok. Hepsi aynı. Sadece şu farklar var. B X Auto Jump bir, yani Auto Bunny bir.
Bundan sonra bind mouse beş B X T tas ducktap. Ducktap ne yapıyor derseniz, dedim ya burada şimdi. Bu arada bu kategoriler farklı. Bakın scripted, scripted. Bu kategoriler farklı. Ona göre run yollarsınız. Ee, burada ise mouse'da olan duck perfect olmuyor. Çoğu zaman hız kaybediyoruz. Ama ben mesela mouse beşe atadım. Siz B X T tas ducktap perfect duck roll yapar sürekli. Yani siz mouse beşe basılı tutup strafe atarsanız normal perfect duck atarsınız. Scripted'da, scripted'da olan bir fark bu. Bundan sonra ben usespam script'i koydum. Bu sadece birkaç milisaniye save'liyor. Gerek yok yapmanıza ama belki isterseniz diye yine açıklama kısmına koyacağım bu usespam script'ini. Yine B X T ile çalışıyor. Gidip normal Half-Life'da yapmaya çalışmayın. Ee, ben K'ye atadım çok az kullanacağımız için. Evet, diyelim tüm ayarlarınızı yazınız. Bu arada aklınıza gelen bütün ayarlarınızı yazın buraya. Benim mesela shotgun'dır, dokuz M R'dır falan bind'larım hepsi burada yazıyor. Diyelim bind'larınızı yazdınız buraya. Diyelim buraya yazdınız. Şimdi burada ne yapacaksınız? Burada dosya, farklı kaydet, masaüstünü seçin. Kayıt türünü metin belgeden tüm dosyaları alın. Dosya adını da sondaki T X T'yi silip C F G yapın. Kaydet deyin. Masa üstüne şimdi böyle bir şey gelecek. Bu şekil. Bu artık config dosyası. Bunu alıp Go Source Package iki nokta dört Half-Life, buradan da B Shift'e atın direktmen. Bakın benim ikisi burada. Ee, bu şekilde bir config dosyanız olacaktır. Şimdi oyuna geçelim. Ee, board'umu da açayım. Oyunda birkaç ayar var. Oyunda birkaç komutlar var. Onları göstereceğim. Ondan sonra ilk bölüm bitmiş olacak. Bir de movement hakkında bir şeyler göstereceğim. Şimdi oyunu görüyorsunuz. Bir kere oyuna girdiğiniz zaman exec config adınızı yazın. Bu mesela benim config'imin adı C F G'ydi demin gördüğünüz üzere. Exec C F G nokta C F G. Benim hemen config'im çalışıyor. Bütün ayarlarım geldi şu anda. Ee, bunun yanında başka ayarlar var. Onları göstereceğim. Şimdi bir kere Steam version'da olduğumuz için F P S'imiz sınırsız olacak. Alabildiğiniz kadar F P S oynayın. Sağ altta görebiliyorsunuz. F P S'iniz eğer altmışa sabitse veya yüze sabitse şunları yapın. Bir kere F P S Override bir yapın. Sonra Developer bir yapın. F P S Max'ı da bin yapın. Zaten herhangi bir bind'e atamışsınızdır. Bakın mesela bende bind X, F P S Max bin var. Bu şekilde değiştirebiliyorum. İşte C'ye, X'e, Z'ye falan filan basıyorum ve nohboard'um gitmiş. Bir saniye. Ee, okey. Şimdi şöyle ba-, bakın basıyorum yüz F P S. Bakıyorum yirmi F P S falan filan filan filan. Ee, bundan sonra lazım olan bindler, eğer hala altmış F P S veya yüz kırk dört F P S ise ekran kartı ayarlarınıza girin. Half-Life için olan V S I'ni kapatın. Çoğu kişide bu açık oluyor. Bu yüzden F P S'i kilitleniyor.
Oradan kapatın veya buradan Options'a girin. Bu arada Half-Life'da olan bug yok burada artık. Fixlendi. Böyle mouse'unuzla beraber e, gezebiliyorsunuz. Eski tutorial'ı izleyenler hatırlar o bug'ı. Ne, neyse buraya girin, Options. Buradan videoya girin. Wait for Vertical Sync'i kapatın. Bu V sign'i kapatın. Şimdi ben bütün ayarları göstereyim size buradan. Ee, burada herhangi bir şey yok. Direkt ben en aşağı inin. Quick Save ve Quick Load. Buradaki F altı ve F yedidir. Bunu ben V ve B'ye aldım. Quick Save'i V'ye. Quick Load'u B'ye. Hadi bir daha yapayım. Burada V ve B. Ben bunları aldım. Her V bastım Quick Save atıyor. B bastığında o save'i yüklüyor bu şekilde. Ee, onu yaptıktan sonra pek bir şeyiniz yok burada. Zaten Jump ve Duck'ı konsoldan atadık direkt. Ee, bundan sonra mouse'a gelin. Mouse'dan Mouse Look, Mouse Filter, Auto Aim ve Raw Mouse Input'u açın. Ne işe yarıyor derseniz mouse zaten, mouse look zaten mouse'u kullanmak için lazım. Mouse Filter, Smooth out Mouse'un yani mouse'u daha akıcı hale getiriyor. Auto Aim e, aim'inize yardım ediyor. E, hile değil, kullanabilirsiniz run'larda. Böyle de auto aim değil de, aimbot falan değil de böyle diyelim Vortigaunt'da sıkacaksınız. Crosshair'inizi yaklaştırdığınız an o, o oyun size yardım ediyor. Daha kolay sıkıyorsunuz diyelim. Raw Mouse Input da açın. Mouse Filter'la aynı şey diyelim. Çok daha iyi bir hale getiriyor mouse sensitivity, sensitivity'nizi. Mouse sensitivity size kalmış. Buradan audio'dan M P üç ve H I V Suite'i sıfıra getirin. Sound effect'i de istediğinizi yapın. Videoda gamma ile brightness'ı fullleyin. Oyuna restart atacaktır. Eğer restart atmasını istemiyorsunuz, konsoldan direkt ben brightness dokuz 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 falan yapabilirsiniz. Gamma dokuz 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 falan. Ben direkt e, buradan yapıyorum. Oyuna reset atması benim için problem değil. E, bundan sonra başka bir şey yok. Şimdi oyunun movement'ı hakkında birkaç şey anlatayım. Bir kere dediğim gibi bakın beş yüz elli hıza ulaştığım anda şu an a- aşağıdan hızımı görebilirsiniz. beş yüz elli hıza ulaştığım anda hızım sıfırlanıyor. üç yüz elli üçe düşüyor. Bu Steam version olduğu için ve şimdi gidip e, abi ben B X C bhop cap sıfır yapıyorum oluyor falan demeyin lütfen. Yasak. Yok öyle bir şey. E, şimdi bu hızı nasıl tutacağız? Mesela diyelim run'ı başlattınız. Böyle giderken e, hiç hız kaybetmeden gitmek istiyorsunuz diyelim.
Nice of you to show up this morning, Calhoun.
Sürekli duck yapacaksınız. Bakın şu an bastığım tuşlara bakabilirsiniz.
Yeah, yeah, I know. Problems with the access system.
E, bunny yapıyorum.
Hope you're ready for a long shift.
Hızımın beş yüz elliye Ş- Barney susar mısın? E, hızımın beş yüz elliye ulaşmadan önce sürekli duck atıyorum böyle. Yani hiç hızınızı kaybetmeden gitmek için duck atmalısınız. Bu şekilde. Duck attıktan sonra yine bunny yapıp bir daha duck. Half-Life Blue Shift'in movement'ı böyle genelde. Bunny hop cap yüzünden. Şöyle duck ile hiç hız kaybet hız kaybetmeden demeyeyim. Momentumunuzu kaydet kaybetmeden devam ediyorsunuz. Hızınız düşünce yine zıplıyorsun. O hızı ayarlamak zor bu oyunda. Ee, Blue Shift'in movement'ı da böyle.
Evet, ilk bölüm bu kadardı. Ee, bu movement'a alışmak bir süre zaman alabilir. Ama önemli olan değil, önemli olan sadece oynayın yeter. Ee, oynadıkça gelişir o movement. İlk bölüm bu kadardı. Ee, ikinci bölümde görüşürüz.